Çorum'da darp edip arabasını gasp ettikleri uzman çavuşu hastanede de darp etmeye çalışan üç şüpheliden ikisi gözaltına alındı. Ö A, Y G ve M Ç Cemilbey köyü yakınlarında E Y'yi darp ettikten sonra otomobilini gasp etti. Jandarma tarafından arazide yapılan aramada yaralı olarak bulunan E Y sağlık ekiplerince ambulansla Hitit Üniversitesi Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Reis, arabayla tarayalım mı şöyle?
Yo yo, geliyor zaten ya.
Yolda araçla ambulansı takip etmeye başladığı belirlenen şüphelilerden Ö A ve Y G acil servis girişinde E Y'ye saldırmak üzereyken polis ve jandarma ekiplerince yakalanarak gözaltına alındı.
Arabayı bulak. Şüpheliyi bulak da öyle teslim edelim polise bari.
Köye doğru gidiyor.
Tamam, biliyoruz he.
Tamam. Güzelyurt'a varmadan sağ tarafa bir topraklı yol dönüyor.
Tamam.
Dalgıçlara gelmeden mi?
Evet.
Sağa doğru.
Sağ tarafa gelirken sağ tarafa topraklı yol dönüyor. Topraklı yoldan yüz metre, iki yüz metre gidince ileride.
İki şüpheli işlemler için karakola götürülürken diğer şüpheli M Ç'nin yakalanması için çalışma başlatıldı. Batman'da uzman çavuş olarak görev yaptığı belirlenen ve darp sonucu burnu kırılan E Y ise hastanede tedavi altına alındı.